Bak benim huyumu biliyorsun. Kahveye konuştuğum zaman biraz atarım, tamam mı?
Biraz mı?
Biraz dediysak biraz işte.
Ha.
Yalan dediğim zaman destekle beni ya.
Ne yani şimdi sana yalancı şahitlik mi edeceğim?
Ya ne olacak?
Ne olacağı var mı öyle bedavadan yalancı şahitlik olmaz.
Şimdi ben yalan dediğim zaman sen beni desteklersen bir milyon veririm sana, tamam mı?
Ha, her yalan için bir milyon.
He he.
Va iyi haydi.
Tamam mı?
Tamam.
Akıllı ol ha.
Tamam.
Hadi bakalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Yine geldi palavracı.
Ne haber uşaklar? Balık işleri nasıl gidiyor?
İyi değil, iyi değil.
Nasıl gidiyor ya? Geçen gün ben bir balığa çıktım. Bir kalkan tuttu. Aldım onu sırtıma ha böyle yorgan gibi kapattı beni. Öyle değil mi?
Aha doğru ya, ben de gördüm ya, ben de bileydim. Aynı o kadar var idi ya. Acayip de soğuk var ha.
Ula bu soğuk mudur? Bir senesi bizim köye bir soğuk yaptı, bir kar yağdı. Nenem la ilahe illallah. Her taraf dondu. Hesap et. Bir tamdan o bir tama kedi çeşmesi için orta yerde tonup kalıyor. Ula öyle değil mi? Konuşsana. Ula saat diyorum, öyle değil miydi?
Ya Temel böyle bir milyonluk yalan değil.
Ya?
On milyon verirsen ederim, büyüktür.
Ne diyorsun?